Dedi, bunlar çıkamıyorlar. Değil mi?
Heh, şimdi onu ayarlayacağız dedim.
Dedi.
Şöyle çıkanları ve çıkmayanları, daha çıkacak olanları ona göre ayarlayıp.
Aa, çok güzeller. Çok güzeller ördekler. Çok güzeller ördekler. Çok güzeller. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8.
Evet.
Çok güzel. Dede ben de koyuyorum. Ben bunu koyayım mı?
Dur. Dur dur koyma.
Tamam, koymuyorum. Açayım mı bunları?
Şu civcivleri şuraya koy. O civcivleri buraya koy.
Tamam dedeciğim.
O civcivleri buraya koy dedim. Hı.
Gel civciv ödükleri.
Hı.
Gel ödükleri civciv. Gel ödükleri. Civciv. Gel ödükleri.
Hı. Evet dede. Evet.
Hadi de. Hadi de bunu elimde. Ah.
Dur. Onu ver. Onu ver dede.
Diyor. Diyor musun?
Seni duyuyor mu?
Diyor senden. Sen de kulağına baksana. Çık çık diyor.
Hı hı. Evet.
Ya fıçı.
Dur.
Fıçını kaçırdı. Baba çok kaçırdı ya.
Evet.